Evet arkadaşlar, herkese iyi akşamlar. Bu akşam yeni bir video ile beraberiz. Videoya geçmeden önce üst giyim e, sponsorum Kulu. E, çok güzel bir sporcu giyimi. Bayanlar için taytı, her türlü ekipmanı var. E, ben de bu e, ne diyorlar bunlara, mont mu diyorlar, ne diyorsalar. Kulu'nun tam böyle bodycilere göre, iri yarı insanlara göre on numara bir şeyi var. Ee, Instagram'da bazen paylaşıyorum. Girip bakın arkadaşlar. Ee, artı alt giyim sponsorum da, alt giyim derken yanlış anlamayın. Ee, Legal Power arkadaşlar diyorum ve videoya geçiyorum. Şimdi biliyorsunuz Fenerbahçe Trabzonspor maçı vardı. Bana Instagram'dan çok sorular geldi. Ya hocam işte bu konu hakkında bir yorum yapar mısın falan filan gibilerinden. Şimdi bildiğiniz gibi futboldan ben pek anlamam, takip de etmem. Ee, bir e, seyirci sahaya inmiş, e, aldığım istihbaratlara göre. Artı futbolcular işte seyircileri dövmüş, Fenerbahçeli futbolcular. İşte Fenerbahçe Başkanı Kulüpler Birliği'nden ayrılacağını söylemiş falan filan. Bunları zaten çoğunuz biliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar e, futbolun tabii şeyinde var bu. Ara ara, arada bir böyle bir şiddet olayları oluyor. Olmasa tabii ki iyi. Sonuçta iki takım da Türkiye'mizin takımı. Yani biri Fenerbahçe, biri Trabzonspor. Ama Trabzonsporlular, e, Trabzonluların e, üç şeyine arkadaş dokunmayacaksın. Bak bu konuda manyak hassastırlar. Bu bir gerçek. Bir, dinine, vatanına ve takımına kesinlikle laf ettirmezler abi. Biz bile burada İzmit'te mesela e, Trabzon e, spor hakkında, gerçi ben öyle bir tartışma yapmıyorum da, adamlar acayip bir asabi oluyor yani bu konuda. Şimdi bu akşam e, şöyle bir çarşıyı dolaşırken gençlere sordum bu mevzu neydi, ne oldu falan filan maçı seyredenlere. Güya tabii tam emin de değilim. E, bir tanesi kol mu göstermiş, hakaret mi etmiş? Maç bittikten sonra veya bitmek üzereyken neyse. E tabi bizim Trabzonlar da abi fişek gibi adamlar yani, tamam mı? Mermiyi ağza sür, tetiğe basmana gerek yok. Zaten kendileri gidiyor. E tabii ki bu olmasa iyiydi yani, bu bir gerçek. Ama ve lakin e, olmuş. E, olmasa iyiydi tabii ki. Ama şu var, e, şöyle diyorlar. Yani Fenerbahçe taraftarların e, işte Trabzon, e, Trabzonsporlu taraftarları dövdüğü, e, futbolcuların kavgaya karıştığı, işte Fenerbahçelilerin de ceza alacağı e, veya işte Trabzonsporlu tabii ki bu sahaya inen on iki kişi de tutuklanmış mı, ne olmuşsa tespit edilmiş. E, şimdi bu bazı kanalları izledim ben, birkaç kanalı. İşte bu teröristler diyorlar, tamam mı? E, futbol teröristleri, işte teröristlere ne yapacaktı Fenerbahçe taraftarları gibilerinden. Şimdi ben buna katılmıyorum arkadaşlar.
Yani sen şimdi e, Trabzon'dan terörist çıkmaz bir. İkincisi tamam bu bir kavgaydı bilmem neydi ama bunu anlatırken yani teröristlere e, karşı çıktı dendiği zaman ben buna kesinlikle şiddetle karşı çıkarım. Yani bu maçta kavga edenler haklıdır, haksızdır, şudur budur orasını bilmem. Ama e, bir terörist diye böyle e, lanse edilmesi, hitap edilmesi bana göre manyak bir yanlış. Terörist ne amına koyayım ya? Ulan bu memlekette teröriste bile e, şey gözüyle bakan var. Yani özgürlük savaşçısı ayağına bakanlar var yani. Hatta terör örgütünü destekleyenlere bile e, hoşgörüyle bakılıyor. Bu ülkedeki birçok kesim tarafından. Yani bu insanlara e, işte terörist diye hitap edilmesine ben şiddetle karşı çıkıyorum. Tabii ki yanlışı. Sonuçta bu bir spor müsabakası. Efendime sana söyleyeyim. E, bu şekilde hitap et bana göre yanlış. Ama tabii ki bu yanlıştı. Ama Trabzon taraftarlarının ama Fenerbahçe taraftarlarının ne kadar haklıdırlar, ne kadar haksızdırlar bilmiyorum. Ama vatandaşların söylediği, yani benim yakın çevremdeki gençlerin söylediği olay şu. İşte birisi el kol hareketi yapmış herhalde. Böyle mi yapmış, böyle mi yapmış, ne yapmışsa. Ee, tabii ki burada da e, Trabzonsporlar biliyorsunuz e, bu konuda bayağı bir hassas vatandaşlar. Gerçi bütün takımlar bunu yapıyor da. E, bunlar da sahaya dalmış. beş on kişi daldıysa peşinden de millet belki ayırmak için gitmiştir. E, veya adamlar şiddet uygulamayacaktır da e, içeri girip artık niye girdiyseler bilmiyorum. Gerçi oraya girmek de hoş, yasak. Yani sen tel örgüyü aşıp da içeri giriyorsan sahaya e, bu da yasaktır yani işin doğrusu. Şiddete kesinlikle hayır diyoruz. Ama bazen de şiddet iyidir yani. E, insanların aklını başına getirir. Olmasa iyiydi bence. E, ama dediğim gibi e, videonun başında yani Trabzonluların üç şeyine, dinine, vatanına ve takımına laf söylemeyeceksin abi. Bu üç konuda <laughs> hassastır e, arkadaşlarımız. E, biz bile yani muhabbet ederken Trabzonspor'a, hani benim futboldan bir ilgim yok da kesinlikle laf söylemem çünkü dayak yiyebilirsin. E, yani e, biz şimdi Türkiye'de bazı şeyleri çok fazla abartıyoruz bence. Neden? Yani bazı kanallarda işte bunlar terörist ayağı. Ya ne benim amı teröristi oğlum? Neyin kafasını yaşıyorsun amına koyayım? Ne teröristi yani? Adam girmiş sahaya, birkaç kişi kavga etmiş yani. Bu kadar da büyütülecek bir olay değil. Sonuçta biz Türk milleti olarak şiddeti biraz seven bir insanız. Ee, bana göre e, tabii ki yanlış olabilir ama e, futbolun da ruhunda var böyle bir şey, tamam mı? Yani şiddet. E, adam şimdi sahaya girip de kavga ettiği zaman terörist oluyor. Ama e, tribünden ana avrat hakemi, futbolcuları karşı taraf sövdüğü zaman e, bu da işte taraftarın tepkisi olarak nitelendiriliyor. Abi bana adam iki yumruk vursun, ana avrat küfür etmesin.
Yani bu da böyle bir şey. O çok bu işten böyle şikayetçi olan, bu tip mevzuları terörist olarak nitelendiren insanların o zaman maçlara kimseyi almamaları lazım abi. Yani futbolda bu var kardeşim. Seviyoruz bu işleri. E, çoğu da genç insan olduğu için taraftarların hepsinin de kanı kaynıyor. E, Karadeniz'de de hamsi misali, tamam mı? E, şak diye atlamayı seviyor. Ha, Fenerbahçelileri de seviyorum bu ara. Sonuçta bir takımdır. Onun da şeyi var. Ama bence e, bana kalırsa böyle ufak bir cezayla ama Fenerbahçe'ye ama Trabzon'a e, cezayla bu işi atlatabiliriz. Hani dünya rezil olmuşuz bilmeye. Yani ne rezil olacağız amına koyayım? Dünya, e, dünyayı yiyeyim yani. Ne rezil olacakmışız? Dünya kendi rezilliklerine baksın. E, Filistin'de milleti katlettiler. Yani onlar rezil olmuyor da biz mi rezil oluyoruz? üç beş kişi kavga etmiş işte kardeşim. Bu kadar da büyütülecek mevzu değil. Trabzonspor'a da Fenerbahçe'ye de geçmiş olsun. Bu mevzuyu bu kadar uzatmayalım bence. Arada bir kavga da iyidir. Gençler böyle daha çok şey yapar. Ee, kavga kültürünü arttırır icabında. Ee, ama e, yani çok da büyütmeyelim kardeşim yani. E, ufak tefek kavgalar olabilir. Yani çıkar bir akıllı başlı birkaç kişi Fenerbahçe ile Trabzonspor taraftarını, e, takımlarını barıştırır. E, birbirlerini öperler. Hamsi tava yerler. Herkes yine işine bakar. Yani bu kadar da büyük bir mesele haline getirmeyelim bence arkadaşlar. Herkesi seviyorum. Hani diyeceksiniz ki hocam bu ne sikim bir açıklamaydı. Bir sikim de anlamadık. Anlamadıysanız da o sizin sorununuz. Çok da benim dalgamda hesabı. Ee, Trabzonspor'a da Fenerbahçe'yi de öpüyorum. Kendinize dikkat edin. Kapat.